Hmm.
Birbirimizi görmeyeli neredeyse sekiz yıl olacak.
Hmm.
İnanamıyorum.
Ergün. Bak bunlar sürrealist, yeni gerçekçi akımın oyunları. Yani bunlar seksenlerde kaldı ya. Artık bunları izlemiyorlar. Yani sinemanın manifestosunda yok yavrum bunlar.
Kardeş. Ya ananın başörtüsünü takmışsın. Gözlük mözlük ne bu eleştirmen pozları falan filan. Sus Allah'ını seversen filmi izleyek ya.
Ne var oğlum?
Lan sus sinema.
Ne var lan?
Lan oğlum sinemadayız lan.
Lan ne alakası var tırrik?
Lan.
Kıllık kadar şeyime taktın benim burada. Ne alakası var ya? Ya abi huzur ver ya.
Tamam kardeş. Tamam kardeş tamam ne diyorsan o tamam. Tamam kardeş tamam. Tamam ya tamam.
Ergün. Kafamda deli sorular var yavrum. Fırtınalar kopuyor. Ne var lan? Ne var oğlum?
Oğlum tamam ya.
Bu ne bakıyor lan?
Acaba yardımcı olabilir misiniz?
Kocamla burayı bir çılgınlık anında satın aldık. Doğrusu günün birinde otelcilik yapacağım hiç aklıma gelmemişti.
Ergün. Ergün.
Umarım burada rahat ettiler sizi.
Çok ses çıkıyor. Benim komutumu bekle. Ben söyleyeceğim. Yangın sahnesi aç. Dur. Çabuk söndürdüler. Bekle, birazdan yağmur yağar. Evet arkadaşlar, Çekomastik kanalımıza buradan abone olabilirsiniz. Diğer videoları buradan ve buradan izleyebilirsiniz. Hadi.